Evet, marinaya gidiyorum. Şimdi motora bineceğim. Evden çıktım. Selahattin abiyle buluşacağız. Market alışverişi. Ondan sonra yola çıkacağız. Evet benim kuzum. Evet benim kuzum. Hadi bakalım. Görüşürüz marinada. Herkese selam. Ee, Kalamış Marina'ya geldim. Yaklaşık on on beş dakika sürdü. Sabah trafiği vardı biraz. Sabah ayazı olduğu için de montumu henüz çıkarmadım. Tekneye yakıtları koydum. Selahattin abi geldikten sonra market alışverişini tamamlayıp ufaktan yola koyulacağız. Ee, Sivriada'ya daha önce birkaç kere gittim. Hafta içleri gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü hafta içleri daha sakin oluyor. Hafta sonları da gidebilirsiniz ama e, erken gitmeye gayret gösterin. Ben orayı seviyorum. Daha önce birkaç defa gittim. E, kafa dinlemek için gerçekten e, hiçbir şey yok esasında adada. Bomboş bir yer ama kafa dinlemek için e, keyif alabileceğinizi düşündüğüm bir yer. Size de orada çekebildiğim kadar, gösterebildiğim kadar e, adayı göstermeye, gezdirmeye çalışacağım. Yol boyunca artık çekebildiğim kadar çekeceğim. Görüşürüz birazdan. Hoşça kalın.
Herkese selam. <laughs> Selahattin abi geldi Zonguldak'tan. Sivriada'da e, bugün kamp yapacağız. Biraz balık yakalıyor kendisi, özlemiş. Karadeniz'de bu ara pek balık yokmuş. E, hırsla <laughs> şu anda balık tutuyor istavrit. Mavruka'da denedik ama maalesef vurmadı. Bir de bulunduğumuz yer seksen metre falan. E, dolayısıyla zor. Hatta şu an seksen beş metre. İstavrit de on on iki metrelerde seyrediyor. Biraz balığımızı yakalayacağız. Yiyebileceğimiz kadar. Ondan sonra Sivriada'ya yanaşacağız. Kamp yapacağız. Orada da görüşmek üzere. Balık da yukarıda gösteriyor. Allah'tan, yoksa çok derin, altmış sekiz metre. Evet, herkese merhaba. Sivriada kampımız devam ediyor. Ada çok sakin. Kafa dinlemek için gelmek lazım. Hafta içleri gelirseniz çok daha iyi olur. Pek kalabalık olmuyor. Hafta sonu olunca malum teknesi olan buraya geliyor. Şimdi biraz yürüyüş yapıyorum. Etrafı da sizlere gösteririm. Buradan ricada bulunalım. Buraya e, malum çöp almak için herhangi bir şey gelmiyor. Dolayısıyla yanımızda getirdiğimiz yiyecek olur vesaire. Çöp halinde toplayıp kendiniz götürürseniz teknenizle beraber buraya zarar vermemiş oluruz. Bakın bütün adalar arkamda. Kınalıada, Burgazada, Büyükada, Heybeliada ve İstanbul kıyılarımız. Arazi yapısından kaynaklı olsa gerek. Büyük ağaç çok yok burada. Genelde böyle bodur, çalı türü e, bitkiler var. Yukarılarda biraz ağaç var. Ama e, sık bir orman doğası yok burada.
Buraya gelip çadır vesaire kamp yapanlar da var. Aklınızda olsun. Teknenizde taşıyıp uygun olan bir yer seçip çadırınızı da kurabilirsiniz. Burada inanılmaz bir e, gün batımı manzarası oluyor. Birazdan da e, çekebilirsem onu da tekrar buraya gelip çekerim. Biraz etrafı göstermek istiyorum çünkü size hava kararmadan. Limanlık havalarda içerisi iyi oluyor. Ama biraz liman ağzı açık olduğu için sallanabilirsiniz. Bu da rahatsız edebilir. Ona göre dikkat edin. Ee, geleceğiniz günü vesaireyi bence doğru seçmek mantıklı olan. Burada zamanında manastır da varmış. Şöyle göstereyim hatta. Tabii şu an pek bir şey kalmamış. Adada bildiğim bir de tatlı su kaynağı varmış, yani kuyu var. Tabii şu an kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bilmiyorum. Zamanında buradan e, kayalar işte gemilerle taşınıp, herhalde şu da oradan kalma. E, İstanbul'un e, sahil kısımlarında kayaları kullanmışlar. Çok fazla kedi var ama belediye onlara bakıyor. Konteyner evleri var. İçerisi mama dolu, su dolu. Buraya alışmışlar. Çok da sağlıklılar. Pek insana yaklaşmıyorlar. Yani sevdirmiyorlar. Ama tabii yemek yediğinizde dibinizde oluyorlar. Şimdi zaten burası liman. Deminki yer hemen şu arkada gün batımının olduğu yer. Zaten karşısı da e, adalar da görünüyor buradan. Şurası hemen e, Yassıada. Sanırım yeni ismi Özgürlük Demokrasi Adası olması gerekiyor. Karşısı İstanbul kıyıları. Akşam çok güzel e, şehir manzarası oluyor burada. Panoramik bir şekilde etrafı izleyebiliyoruz. Bakın burada yol varmış. Bu kayaları muhtemelen çok büyük kamyonlarla falan taşıdılar aşağıya. Çok temiz havası var. Yani benim ayak seslerimden ve dalga seslerinden başka bir ses yok burada. Tabii hafta sonu kalabalık olunca tadı kaçabilir. Bakın burada da kediler var. Onların burada yuvaları var. Bakın yavru korkutmak da istemiyorum.
Buralarda hep kediler kendilerine yuva yapmışlar. Muhtemelen annesi yavrularını diğer kedilerden kurtarmak için böyle yerlerde yuvalıyor herhalde. Bakın buranın ortası olduğu gibi herhalde bütündü. Buradaki kayaları alıp götürmüşler. Şurada manastır kalıntıları var yine. Adanın arka tarafı. Küçük gibi görünse de esasında büyük bir ada burası bence. Bakın olduğu gibi vadi olmuş artık burası. Ortası yok. Burada da böyle ufak bir plaj gibi bir yer var. Oraya da indim. Birazcık daha sığ orası. Ama daha önce geldiğimde yosun vardı. Bakın burada da bir ee, kalıntı var. Şimdi gün batımını ee, yakalamam lazım. Biraz ee, hızlıca geriye dönüyorum. Çekebilirsem, yetişirsem sizlere de göstereceğim. Görüşürüz orada. İki tane yelkenli vardı. Onlar da gittiler. Şu an ada bize kaldı. Selahattin abi de yüzüyor. Nasıl abi, soğuk mu?
Oh mis gibi mis. Hamam suyu gibi.
Vallahi keyifler yerinde.
Çok güzel çok.
Süper. Ben de şimdi spini ayarlayacağım.
İnsanın sudan çıkası gelmiyor.
Birkaç at çek yapacağım. Vurursa balık vurur, belli olmaz. Burada şu an ge- e, gezen tekneler var.
İnşallah.
Lüfere geziyor galiba. Muhtemelen onlar uzun olta kullanıp zargana takıyorlar fileto şeklinde ama biz de şansımızı deneyeceğiz. Şu an bu şekilde. Rüzgar yok. iki üç gün böyle. Arkada incir bulduk. Böğürtlen bulduk. Yedik. Çekebilirsem oraları da göstereceğim sizlere. İncir ağacı bu. Dallarda var mı üstlerde? Evet, şurada bir tane var galiba. Evet, birkaç tane var orada. İnanılmaz lezzetliydi. Hemen şurada yanında da şöyle oldukça da fazla var. Biz de bir kısmını biraz yedik ama bakın dolu burası yani. Çok lezzetli.
Şu anda bizden başka kimse yok.
Evet, ada bizim. Ada bize ait. <laughs> Ve şu arkadaşlar tabii çekmeden olmaz. Alıştılar bize, gölge olduğu için de burada yatıyorlar. Biz de onları rahatsız etmiyoruz. Çok yaklaşmayalım kaçmasın diye. Familya. <laughs> Selahattin abi şu an biraz üşüyor galiba.
Soğuk soğuk üşüdüm.
Soğuk. Darth Vader gibisin ha. <laughs> Vallahi Darth Vader gibisin. Balıklarımızı ayıklayalım. Sofrayı ufaktan kuracağız. Ocağımızı hazırladık. Yağımızı, unumuzu, mısır unumuzu, tuzumuzu hazırladık. Yarın da belki yol üzeri işte belirli işte belki Burgazada, Kınalıada vesaire oradaki koylara gidip biraz denize girip yolda bulursak balık yakalayıp oradan da işte bir iki gün içerisinde marinaya tekrar dönmeyi planlıyoruz. Sen buralara nereden geldin? He? Tosun oğlan. Hepiniz balık yediniz bu akşam. Daha da istiyorlar. <laughs>
Orada da verdiler onları bir dünya.
Tabii tabii. Çok sağlıklılar. Evet, Sivriada'dan çıktık. Şimdi ee, Heybeliada'ya yaklaştık. Biraz açıktayız. Yine tabii havalar düzgün olduğu için hafta sonunu değerlendirmek adına şimdi uzaktan seçiyorum ben tekneleri. Herkes gelmiş. Bakacağız, biz de çapa atabilirsek çapa atacağız. Belki biraz burada denize girip ondan sonra Kınalıada'ya geçip Kınalıada'dan da artık marinaya dönüşü yapacağız. Evet. Seçebildiğim kadarıyla herhalde büyüklü küçüklü yedi sekiz tane tekne var şu an. Su çok sakin. Biraz denize girip ondan sonra akşama doğru herhalde dönüşü yaparız.
Evet, az önce marinaya yanaştık. Saatimiz sekiz. sekize geliyor daha doğrusu. Ee, biraz yorucu ama bir o kadar da keyifli zaman geçirdiğimizi düşündüğüm bir hafta sonu oldu benim için. Ee, umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip, e, kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Bundan sonraki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.